Birinci soru. Şimdi şunu şöyle uzattığımı düşünün. Açıortay dikse o zaman şu parça şuna ne olur? Eşit olur. İkizkenar. AB'yi 12 verdiysem şu uzunlukta ne olur? 12 olur. Şimdi orta nokta, yani D ile E şu yeni oluşturduğum üçgende orta noktadır. Dolayısıyla DE dediğim nedir? 12 artı 8 bölü 2'dir. Yani 10'dur. Doğru seçeneğimiz C. İkinci soru. Şimdi AC BC eşit olduğundan bu ne olur? İkizkenar üçgen. A'dan çizilen yükseklik ne ise B'den çizilen yükseklik de odur. Şimdi AH ne ise şuraya K desem BK da odur. Şimdi BK'ya A dersem o zaman bura nedir? A kök 2. O zaman ne oldu burası? 45 oldu. 45, 5. 45 ise bura ne olur? 40. İkizkenar üçgen olduğu için şu ikisi de birbirine eşit olacak. O zaman ne olur? 70. Doğru seçenek C. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Şimdi AD AC'ye eşittir. Şimdi DB'ye M desem, EC'ye de K desem, DE nedir? M artı K. Aynı şekilde şuradan açıortay çizsem, burada ne olur? M artı K olur. Şimdi burası alfa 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 desem, 4 alfa nedir? 144. Alfa nedir o zaman? 36. Şimdi şura 36 ise o zaman şu üçgen ne oldu? Şu köşedeki açı 72. İkizkenar üçgen var. O zaman 2x artı 72 180'dir. X buradan ne olur? 54. Doğru seçenek C. Dördüncü soru. Şimdi DBC. DBC. Şuraya alfa desem. BAC. BAC. Şuraya ne olur? 2 alfa olur. Şimdi başka bir şey var mı elimizde? Yok. AB şuraya eşit olsun. Soruda vermiş 20 20. Şimdi ben buraya beta desem 2 alfa artı beta eşittir 90 ise o zaman ne olur? Şurası alfa artı beta olur.
Alfa artı beta olduğu için şurası da ne olur? Alfa olur o zaman. Çünkü ne olacak? 4 alfa artı 2 beta 90 olacak. Dolayısıyla şurada ne oldu? 90 oldu. 90 olduğu için şimdi burası 20. O zaman şura ne olur? 15, 20, 25 üçgeninden burası ne olur? 5 olur. Olay bitti. Şimdi benzerlik yazacağım. X'in 15'e oranı, 20'nin 25'e oranı. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 4. X buradan ne olur? 12. Doğru seçeneğimiz B. Devam ediyoruz. 5. soru. Şimdi AB AC'ye eşit. Dolayısıyla bu ikizkenar BH AC'ye eşit. O zaman şurası da ne olur? 90 olur. Şimdi buraya ben K desem 90'dan Öklit uygulayacağım. 8'in karesi eşittir K çarpı 32 bölü 3. 32 ile bunu sadeleştirdim. 2. K buradan ne çıktı? 6. Şimdi K'nın yerine 6 yazdım. O zaman şu dik olduğu için 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi DE'ye X dersem, D'ye X dersem, şuradan bir dik inersem, o 90'ın karşısı X ise 30'un karşısı ne olur? X bölü 2. Şimdi şurada Öklit yazacağım. X bölü 2 çarpı 10 eşittir 6 çarpı 8. Şimdi buradan ne olur? 48 içler dışlar çarpımı 10x eşittir 48 96. X buradan ne olur? 9,6. Doğru seçeneğimiz D. Altıncı soru. Şimdi verilenlere göre şu şuna eşitse şuraya 45 45. Şimdi bu A A ise şuraya ne olur? A kök 2. Eşkenar üçgen. Şurası da A kök 2. Burası da A kök 2. A kök 2. O zaman bura ne olur? 2A olur. Şimdi ikiz kenar olduğu için şuradan bir dik çekersem şunu 45 45 diye böler. O zaman şuraya ne kaldı? 15. Şimdi A A ise burada ne oldu? A oldu. Şimdi şunu birleştirdiğim zaman şurası ne olur? 60 olur. Neden 60 olur? Çünkü bu ikisi eşit. Burası 60. 60 ise şuraya ne kaldı? 30 kaldı. Dikkat ederseniz şimdi 30. Şimdi bu parça A'ydı. Burası da A. Şurası da A oldu. O zaman A A olduğu için şurası ne olur? X olur. O zaman 2x eşittir 30'dur. Buradan x eşittir 15'tir. Doğru seçeneğimiz A.
Devam ediyoruz. ABC bir eşkenar üçgen. Şurası 60. Şuradan bir dik indirirsem CD 4. Şimdi ben buraya A dersem bura nedir? 2A'dır. 30 60 90 üçgenden. Şurada nedir? 2A'dır. O zaman bura ne olur? 3A. Bura 3A ise şu ikiz kenardan dolayı şu A artı 4 de ne olmak zorundadır? 3A. Buradan 2A eşittir 4'tür. A eşittir 2. Neyi soruyor bizden? BD'yi. BD dediğim nedir? 6A. O da ne olur? 6 çarpı 2'den 12. Kaçıncı soruydu bu? 7. soru. 8. soru. Şimdi ABC eşkenar üçgen. Şuradan bir kenar ortaya çizersem 6, 6, 6 diye böler. O zaman şurası da ne olur? 6. Şimdi bir şey söyleyeyim. Buraya ben alfa desem şurası da nedir? Alfa. Alfa ise bura ne olur? 2 alfa. Şimdi 2 alfa ise şurası da nedir? 2 alfa. Şimdi 2 alfa. Şurada nedir? 60. O zaman şurada ne oldu? 150. 3 alfa 30 oldu. Alfa ne oldu buradan? 10. O zaman x dediğim nedir? X artı 2 alfa eşittir 60. Alfa 10 ise o zaman x buradan ne çıkar? 40. Doğru seçenek E. Dokuzuncu soru. Şimdi bir ABC üçgeni çiziyorum. Şimdi ABC eşkenar üçgenin AB kenar üzerinde BD 4 A, B, C. BD 4 olacak şekilde bir D noktası seçiyoruz. AC doğrusu üzerinde CD dik ED olacak şekilde bir E noktası alınıyoruz. AC doğrusu üzerinde şöyle. Demek ki E şuradadır. CD D'ye dik. Yani şöyle bir şey. Şurası dik. Şimdi bizden nereye istiyor? A'yı istiyor. Şimdi bura 12 olduğuna göre şurası nedir? 8. Şimdi ben buradan bir dik çizersem 60, 30. Burası ne olur o zaman? 4 olur. 4 olursa şura ne olur? 8 olur. Şimdi AE uzunluğunu soruyor bizden, değil mi? O zaman burası dik. Şöyle söyleyeyim.
Şurası 4 kök 3. Ben buraya x dersem Öklit yapacağım. 4 kök 3'ün karesi eşittir 8 çarpı 4 artı x. Şura ne olur? 48 eşittir 8 4 artı x. 8 ile bu gitti 6. Buradan x ne olur? 2. Doğru seçeneğimiz B. Devam ediyoruz. ABC bir eşkenar üçgen. Şimdi ABC eşkenar şu eşit. 3'ü. Şimdi şurası ne oldu? 60. 30, 45 daha. Şura ne olur? 75. Şimdi başka elimizde ne var? Ona bir bakalım. ABC. Şimdi şurası 60 ise o zaman buraya ne kaldı? 75. Dolayısıyla şu parçada şuna eşit oldu. O zaman bura ne oldu? 30 oldu. Şimdi eşkenarlıktan dolayı şu da şuna eşittir. Dolayısıyla burası nasıl oldu? Bir dik üçgen oldu. Dik üçgen olursa şura ne olur? 45 olur. Şimdi zaten şunun tamamı 75'ti. O zaman 45 artı x 60 olduğuna göre x ne olur? 15 derece. Doğru seçeneğimiz A. Devam ediyoruz. ABC bir eşkenar üçgen. Şimdi şöyle bir şey yapalım. DC 6 x verilmiş. Şimdi şöyle. 11. soru. Şimdi bu bir eşkenar üçgense şurası dik. O zaman şura nedir? 30. Şimdi şöyle bir paralel çekersem. Şu iki üçgen eş olduğu için bu 6 ise bu da 6. Paralel çektiğim için. Orta taban olduğu için burası ne olur? 12. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şuradan bir dik çekersem 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı ne olur? 3. O zaman bura ne olur? 3 kök 3. Şimdi bir kenarı 18 ise o zaman bura 9'dur. Yükseklik ne olur? 9 kök 3. 2'ye böldüğüm için şurası ne olur? 9 kök 3 bölü 2 eksi 3 kök 3. Buradan ne çıkar? Şurası, şu kısım 3 kök 3 bölü 2. Şurada Pisagor yapacağım. X kare eşittir 3'ün karesi artı 3 kök 3 bölü 2'nin karesi. Buradan 9 artı 27 bölü 4. 36, 63 bölü 4. Buradan x ne olur? 3 kök 7 bölü 2. Doğru seçeneğimiz B.
12. soru. ABC eşkenar, DAD de eşkenar. Şimdi 6. Şurası alfa desem beta şuradan olur, alfa olur. Şimdi şurası 60. Şu açı neyse bu açı da odur. Dolayısıyla şurada ne olur? 60. O zaman 60 ise bura ne olur? Alfa olur. 60. O zaman burası ne olur? Şu iki çizgi dediğim yerden olur. Burası da ne olur? 60. Şimdi şu üçgenle bu üçgen nasıl üçgendir? Benzer üçgendir. O zaman buraya ne kaldı? 4 kaldı. Şimdi çift çizginin karşısında 6 var. Burada ne var? 4 var. Alfanın karşısında ne var? 2 var. Alfanın karşısında x var. 4 ile şu gitti 3'e 2. Buradan x eşittir 4 bölü 3. Doğru seçeneğimiz B. 13. soru. Şimdi şuraya alfa desem. Şu kenar A. Şurası K olsun. Şimdi şurası K. Şuranın tamamı A olsun. Şimdi şura 60. Burası 60. Dolayısıyla şu iki üçgen eş üçgenlerdir. Yani alfanın karşısında K var. Alfanın karşısında K var. Şimdi ben şuraya beta desem o zaman bura ne olur? Hatta beta diyorum, alfa dedik zaten eş olduğu için. Şura ne olur? 60 eksi alfa. O zaman şurası ne oldu? 60 oldu. Gerisi kolay. Şuradan bir dik çekerim. 90'ın karşısı 6 ise bura 30 olur. O zaman şurası ne olur? 3. Buraya ne kaldı? 7. Burada 3 kök 3. Şurada bir Pisagor yazarım. X kare eşittir 7'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesi. Şuradan ne olur? 49 artı 27. Ne yapar buradan? 50, 76 mı? 76. O zaman x kare ne olur? 4 çarpı 19 yazarım. X ne olur buradan? 2 kök 19. Doğru seçeneğimiz C. 14. soru. Şimdi ben şu üçgeni alıp şu kenarlar eşit eşkenar şuraya bir yama yaparsam.
Yani şuraya alfa desem, şu alfayı aldım. Şurası 4, bunun karşısı 5. Şuraya taşıdım şu üçgeni. Şimdi bura alfa ise, burası beta ise alfa artı beta nedir? 60. O zaman şunu şöyle birleştirirsem şurada 60 olur, burası da 60 olur. Şimdi alt 4 4, o zaman burada ne oldu? 4. Şimdi 4, 3, 5 olduğuna göre şura nedir? 90. O zaman x dediğim nedir? 60 artı 90 ne olur? 150 derece. Doğru seçeneğimiz D. 15. soru. Şimdi burası 30 ise burada 30'dur eşkenardan dolayı. Şimdi burası 60. 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı nedir? Kök 3. 60'ın karşısı nedir? 3. Şuradan bir dik inersem 90 karşısı 3 ise bura ne olur? 3 bölü 2. Bura ne olur? 3 bölü 2 kök 3'tür. Şimdi şurası 4 kök 3 olduğuna göre o zaman buraya ne kaldı? 5 kök 3 bölü 2. Şurada bir Pisagor teoremi yazarsam x kare eşittir 3 bölü 2'nin karesi artı 5 kök 3 bölü 2'nin karesi. Buradan ne çıkar? 9 bölü 4 artı 75 bölü 4 84 bölü 4, o da ne olur? 21. X kare 21 ise x ne olur? Kök 21. Doğru seçenek E. 16. soru. D noktası ABC eşkenar üçgeninin, E noktası da BDC üçgeninin ağırlık merkezidir. Şimdi DE 2. Şimdi bu 2 ise şunu şöyle devam ettirirsem şöyle bir şey yapacağım. 2. Bura 2 ise bura 1 olur. Çünkü ağırlık merkezinden dolayı. Bunun ağırlık merkezi olduğuna göre D ABC'nin şura 3 ise bura ne olur? 6 olur. ABC üçgenin alanını istiyor. Şimdi şurası A ise bura nedir? A bölü 2. O zaman A bölü 2 kök 3 bana neyi verir? 9'u mu? Buradan A ne çıkar? 18 bölü kök 3 yani 6 kök 3. Alanı alacağım. Alan nedir? Alan ABC A kare kök 3 bölü 4. Yani 6 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4. Buradan ne çıkar? 36 çarpı 3 çarpı kök 3 bölü 4. 4 ile şu gitti. Ne kaldı? 9. O zaman ne olur? 27 kök 3 oldu. Doğru seçeneğimiz E.